Bitmediniz, bitmediniz be. Küba'yı sevdiniz, Uganda'yı sevdiniz, Amerika'yı sevdiniz, Avrupa'ya hayran oldunuz, İran'ı sevdiniz, Sisi'ye metiyeler düzdünüz, çocuk katili Esed'i savundunuz, Türkiye karşıtı General Hafter'i desteklediniz, teröristleri, vatan hainlerini, L G B T'li gayleri, ibneleri sevdiniz ama bu ülkeyi bir türlü sevmediniz be. Diyemediniz, diliniz varmadı, kanınız müsaade etmedi, ciğeriniz yetmedi, ciğeriniz. Diyemediniz ki Allah ülkemize, devletimize zeval vermesin. Allah bu bayrağı ele düşmana minnet ettirmesin. Allah bu toprakları, bu memleketi itin köpeğin önünde boyun eğdirmesin diyemediniz. Bir kere de olsa ülkenizle gurur duyamadınız be. Ama biliyoruz biz, Olimpos Dağı'nın çocukları Hira Dağı'nın evlatlarını asla kabullenmeyeceklerdir. Ama siz de şunu iyi bilin ki Olimpos Dağı'nın çocukları bir taraflarını yırtsa da Hira mağarasının evlatlarını hiçbir zaman yenemeyecek.